Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün taze fasulye yemeği yapacağız İnşallah. Etsiz, kıymasız, bol domatesli, soğanlı, zeytinyağlı bir fasulye yemeği yapacağız. Fazla zamanınızı almadan, uzatmadan arkadaşlar fasulyelerimi yıkadım. Güzelce temizledim, doğradım. Hazırladım önceden. Yani her şeyimi hazırladım ki de sizleri fazla bekletmeyeyim. Arkadaşlar şöyle kabuğunu soydum. Domateslerimi hazırladım. İki tane iri boy soğanımı, iki diş de sarımsağımı ilave ettim tencereme. Ocağımın altını açtım. Şöyle yarım çay bardağına yakın sevgili izleyicilerim zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Siz istediğiniz yağı kullanabilirsiniz evinizde. Şu şekilde yemeğimize Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayacağız birlikte inşallah. Çok lezzetli, yaz aylarının hepinizin sıklıkla yaptığı, bildiğiniz gibi güzel bir yemek yapacağız arkadaşlar bugün. Soğanımızın içerisine de şöyle iki tane biber ilave edeceğim arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Lezzet vermesi için. Sizler neler yapıyorsunuz sevgili izleyicilerim? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Rabbim ağzımızın tadını, huzurumuzu kimselere bozdurtmasın. Sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler nasip etsin inşallah. Şu şekilde arkadaşlar iki tane de biberimi ilave ediyorum. Tenceremizde bakın kaynamaya başladı. Güzelce zeytinyağımızla soğanımızı, biberimizi iyice bir soteleyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz arkadaşlar tuz ilave edeceğim soğanımın üzerine.
Evet sevgili izleyicilerim, şimdi şöyle dört beş tane kabuğunu soymuş olduğum domatesimi ilave ediyorum soğanımın içerisine. Dediğim gibi bugün et, kıyma falan kullanmıyoruz. Sadece domatesli, biberli. Şu şekilde arkadaşlar yarım kaşık domates salçası, yarım kaşık da biber salçası ilave edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi daha fazla da atabilirsiniz arkadaşlar. Acıyı çok seviyorsanız. Benim torunum da yanımda yediği için az atıyorum biraz, dikkat ediyorum. Acıyı yiyemiyor fazla. Babaanne niye acı yaptın diye kızıyor bana ondan sonra da. Ne kadar tatlı arkadaşlar bu torunlar, ne kadar tatlı, ne kadar. Allah'ım olmayanlara da nasip etsin. Evin neşesi, balı doğru bal. Bal. İlaç gibi aynı torunlar, ilaç gibi geliyor insana arkadaşlar. Evet sevgili izleyicilerim, bakın sosumuza. Of of, mis mis mis. Mis. Şimdi arkadaşlar fasulyemizi ilave ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere, yapacaklara, izleyenlere afiyet şifa olsun herkese. Şöyle fasulyeler de çok tazeymiş, güzel. Görünce zaten dayanamadım, aldım hemen. Şu şekilde gördüğünüz gibi bugün bol domatesin de tam mevsimi sevgili izleyicilerim. Şimdi sosuyla şu şekilde bakın. Güzelce yemeğimiz kaynayacak. Ağzını bir kapatacağım bunun. Karıştıracağım. Tadını, tuzunu ayarlayacaksınız sevgili kardeşlerim. Değerli izleyicilerim. Kanalımı izleyenlerden rica ediyorum. Arkadaşlar, Ben de sizler için inanın uğraşıyorum. Emek veriyorum. Emeğe saygı lütfen. Beğeni yapmayı unutmayın. İzledikten sonra altındaki beğeniye basarsanız daha iyi olur. Çok memnun olurum. Abone olursanız arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza, bir kişi bir kişidir arkadaşlar benim için. Dediğim gibi her zaman her zaman da söylemek istemiyorum. Bu kanalı yani ben kendim için açmadım. Geliri ihtiyacı olanlara yardım olarak dağıtıyorum arkadaşlar. üç kuruş beş kuruş ne kazanırsa ihtiyacı olanlar için uğraşıyorum ben de. Emek veriyorum arkadaşlar. Zamanımı ayırıyorum. İnşallah sizin de bir çorbada tuzunuz olur. Ücretsiz tamamen beğeni, yorum, abone, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, dostlarınıza tavsiye ederseniz Rabbim hepinizden razı olsun. İşleriniz güçleriniz rast gitsin inşallah. Evinizde oturduğunuz yerde bedava, ücretsiz olarak arkadaşlar siz de bu edilen kime seva, kim, hangi bir insanı kimi sevindirip de duasını alırsak siz de o dualara ortak olacaksınız inşallah sevgili kardeşlerim, izleyicilerim. Şimdi yemeğimi gördüğünüz gibi iyice karıştırdım sosuyla. Ağzını kapatacağım arkadaşlar tenceremin. Güzelce bundan bir sotelenecek yemeğimiz. Evet sevgili izleyicilerim, bakın. Rengi de çok güzel oldu yemeğimizin. Şöyle. Şimdi bu kendi suyuyla güzelce bir kaynayacak, kavrulacak. Ondan sonra da gerekirse birazcık daha kaynar, kaynar sıcak kaynamış su ilave edebilirim. Şu şekilde bir iyice bir kavrulacak arkadaşlar. Ocağımın altını kıstım. Öyle bir güzel koktu ki arkadaşlar. Oh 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 oh. Bol vitaminli, sağlıklı sebze yemeğimiz. Gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar kaynamış suyumdan da ekleyeceğim. Bir bardak dolusu kadar da sıcak su kaynattım. Güzelce yemeğimize ilave ediyorum. Tadını tuzunu bu aşamada kontrol edeceğiz.
Şu şekilde şöyle tuzuna bakacağız arkadaşlar. Az tuzumuz. Tuzumuz az. Birazcık şöyle tuz daha ilave edeceğim. Ondan sonra da ağır ağır yemeğimizi pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimizin neredeyse pişmeye yaklaştı. Bakın. Of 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 of. Öyle güzel oldu ki de. Mis mis. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle çok azdan bir pul biber ekleyeceğim. Ben çünkü dediğim gibi sizlere acı fazla kullanamıyorum. Torunum var evde. Yemeğimizin pişip pişmediğini nasıl anlayacağız arkadaşlar? Şöyle bir kaşığımızla fasulyemizden alacağız. Bir bakacağız, kontrol edeceğiz. Eğer yumuşak piştiyse fasulyemiz, hmm, mis mis mis. Tadı, tuzu. Arkadaşlar bakın. Suyu, rengi yani muhteşem bir yemek olmuş, inanın. Daha ne, ne olsun yani, Rabbimin verdiği nimetlere sonsuz şükürler olsun. Ocağımın altını şimdi kapatacağım arkadaşlar. Yemeğimi birazcık daha şöyle dinlendireceğim. Ondan sonra da tabağa alacağım ve sizlere göstereceğim son halini inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi öyle bir lezzetli olmuş ki arkadaşlar bakın. Yumuşacık da pişmiş. İstediğim kıvama geldi yani, o kadar lezzetli, o kadar sağlıklı, güzel. Tam bir yaz yemeği sevgili arkadaşlar. Şöyle bir de yanına şimdi hamurum var arkadaşlar. Lavaş ekmek yapacağım. Ben bu yemeği lavaş ekmekle dürüm yapıp yemeyi çok seviyorum. Sizlere de tavsiye ederim o şekilde.
Bir de yanına kuru soğanı kestik miydi? Tamam, artık başka hiçbir şeye gerek yok. Daha ne olsun, Rabbimin bin bir çeşit güzel nimetlerine hamdolsun, şükürler olsun. Ne kadar şükretsek az zaten. Evet sevgili izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, huzur dolu uzun ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar, hoşça kalın. Abone, abone olursanız, beğeni, yorum, desteksiz beni bırakmazsanız çok memnun olurum. Rabbim hepinizden razı olsun. İşleriniz, güçleriniz rast gitsin. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.